Çorum 23 Nisan İlkokulu Kavşağı'nda 2013-2014 eğitim öğretim yılının başlamasıyla Çorum Emniyet Müdürlüğü Trafik Şube ekipleri de düğmeye basarak okul servislerinde denetim yaptı.
Kapılarınızı açar mısınız beyefendi?
Ehliyetsiz.
Yapılan denetimlerde sürücü ve araç ayrı ayrı kontrol edildi.
Okullar açılıyor malum. Servis aracı belgeleriniz var mı? Onları da alalım. Yok mu şu an yanınızda? Onları en kısa zamanda tamamlıyoruz. Şu an kontrol amaçlı, bilgilendirme amaçlı uygulama yapıyoruz. Bize aracın kapılarını açalım. İçeride kemerleri kontrol edelim.
Geçen eğitim öğretim sezonunda bir servis aracının 10 aşamalı uygulamalarla denetlendiğini bildiren Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri bu yılda denetimlerin aynı şekilde devam edeceğini bildirdi.
Servis aracı evraklarınızı.
Servis şoförleri ise velilere şöyle seslendi.
Seçecekleri servisin aracın ve şoförü iyi seçmeleri lazım. Bu işi gerçekten bilerek yapanları seçmeleri lazım. Bir de takip etmeleri gerekiyor. Servis nasıl gidiyor, nasıl geliyor? Serviste biliyorsunuz çok kazalar oluyor. Bunları yeni başlayanlar oluyor. Bu yeni başlayanlara vermemeleri lazım. Yani bu işi bilerek yapan servislere verirlerse daha iyi olur. Onlar için daha rahat olur yani.
Ailelere servisleri kullanmaları için tavsiye ediyoruz. Çünkü çocukların güvenli gelip gitmesi için servis şart. Biz de her türlü güvenceyi onlara sağlıyoruz. Servislerimiz hosteslidir ilkokullar için.
Valla servislerde kaliteli bir hizmet vermek için üçlü emniyet kemerleri, kanuna uygun şekilde her stand şeylere uygun şekilde öğrenci taşımacılığı yapıyoruz. Ailelerinde ona dikkat etmesi gerekir.
Korsan servisçilerden sakınmalarını isteriz. Bilindik firmalara daha iyi bir şekilde takip ederek vermelerini rica ederiz.